Arkadaşlar tarih dersinde çekirdek yemeyin tadı bir başka. Sen de ye, sen de geber. Dost çocuklar
Cemo Cemo.
dedikoduya birebir. El sallayın, el sallayın.
Allah Allah. Sen takımı çek, kendini çekme.
Çık oğlum Şako. Bir daha bir daha. Hadi.
Evet, tarih dersinde çekirdek yemenin ayrıcalıkları. Evet, yiyin, yiyin.
O kadar süre kafasını. Evet, hoca sınıfta. Sınıfa bakın.
Beni çek beni. Baba pembe gibi yap, pembe gibi yap.
Evet, hoca sınıfta şu anda. Evet, hoca sınıfta şu anda tarih dersinde on T M C sınıfını görüyoruz.
Elma atsın.
Erhan kameraya el salla. Yeter oğlum, kamera atma. Mahmut.
Oğlum Ali Meto Meto kaç çekiyor, hepsi yeni attı ha.
Hoca sınıfta. Oğlum hem çekmek mi orospu çocuğu?